Bakıp da görmeyene. Dilenme aşkını da isteyip vermeyene. Tatsız olur ekmeği gönülsüz unun. Zehr olur lokması, erirsin günden güne. Aklıma attığın çapa saplandı kalbime. Öylesine indi ki ta derinlerime. Ne olur git, koparayım zincirlerini de. Biliyorum ki gittiğinde çapan kalacak göğsümde. Sonra yaşamak mı dersen öylesine. Günü tamam etmek için mecburisine. Siyah beyaz rengi giyip üstüme, yürüyeceğim her gün sensiz meçhule. İlmeği boynuma taktım elimle. Tekme attım tabureme kendi kendime. Son arzum sendin, sormadım bile. Adını kazıdım idam sehpamın direklerine. Adını kazıdım idam sehpamın direklerine.